Tipe bak. <laughs> Oğlum var ya, bu dünya Birinci Dünya Savaşı'nı biz kazanacağız ha. <laughs> Ben kimim sence? Sen kimsin? Benim adım. Senin adın ne? Benim adım Yumruk. Senin adın Yumruk mu? Evet, benim ismim Yumruk koydu anacığım. O ne biçim isim be? Aa! <laughs> Sen zaten Türk değilsin lan, git. Ya işte adam hangi dili var? Aa, onu bilemem işte. Ay senin. <laughs> Konuşmalara bak ya. Senin. Bak sıkarım ha. Tamam tamam dayı. Ne konuşuyor bunlar ya? <laughs> Oğlum ne konuşuyorsunuz lan? <laughs> Ben Türk askeriyim, siz? Biz beyaz ülkeyiz. <laughs> Oğlum beyaz ülke diye bir şey mi var? Hiç ülkenin ismi bile çok komik ya. <laughs> Vay ya arkadaşlar, komedisiniz ha. <laughs> Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Çabuk ol. En iyi askerlerinizin yerini söyleyeceğim. Söylemiyorum. 5 kuruş verirsen söyleyeceğim. Benim de 5 kuruş yok, ne yapayım? <laughs> Oğlum ülkeniz bile çok komik. Siz de çok komiksiniz ya. Alemsiniz. <laughs> Bak saçma. Oha. <laughs> İşte şimdi bitti. Uçuyor. <laughs> Ay ne komiksiniz ya. Amma tayfı bir tane silah ne baktınız? <laughs> Çok boş konuşma. Oy ve onu bak, onu da şey yapacağız. Donk. <laughs> Ay ya, tipe bak. <laughs> Video bitti.